Putin Müslüman oldu. Dünya bu iddiayla çalkalanıyor. Buna göre Rusya Devleti Başkanı uzun süredir Kur'an okuyordu. Geçtiğimiz günlerde de İslamiyet'i seçti.
Реакцию на предложение баллотироваться мне.
Rusya lideri Putin Müslüman oldu. Üstelik Kur'an-ı Kerim okuyor. İddia dünya gündemine bomba gibi düştü. İddianın sahibi Rus merkezli internet sitesi. Siteye göre Vladimir Putin'in İslam dinine uzun süredir ilgisi vardı. Öyle ki Putin ilk kez yapımında destek verdiği Çeçenistan'daki camiyi yıllar önce ziyaret etmiş, bu ziyaret çok konuşulmuştu. İddialara göre Rus lider uzun zamandan beri de Kur'an-ı Kerim okuyor. Sonunda da geçtiğimiz günlerde dinini değiştirmeye karar verdi. Şok iddia Putin'in basın danışmanı Dimitri Peskov'a soruldu. Herkes iddiayı yalanlamasını beklerken o söylentileri doğruladı. Peskov, evet Putin böyle bir karar aldı dedi.
В качестве президента.
Uzmanlara göre Putin'in din değiştirmesi tamamen politik bir hamle. Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da iddiaları ne yalanladı ne de doğrudur dedi. Akıllarda büyük soru işareti bıraktı.